Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlere kumaştan fiyonk toka ve lastik toka yapımını paylaşacağım. Tokalarımızı yapabilmemiz için gerekli olan malzemelerimizi sayalım önce. Dikim için ip, lastikli toka için lastik, çizim için kalem ve kesim için makas. Arkadaşlar ben kumaşları kumaşı kesebilmek için kalıp yaptım iki tane kendime. Daha kolay oluyor ve daha hızlı oluyor. Kalıplarımızın ölçüsü yukarıdan aşağıya on iki santim, soldan sağa da on iki santim. Yine kare kalıp için de aynı ölçüler gerekli. Yukarıdan aşağıya on iki santim, sağdan sola on iki santim olması gerekiyor. Böyle kendinize kalıp oluşturursanız tokaları daha hızlı yaparsınız ve yapımı daha kolay olur. Kalıp nasıl çıkarılır onu göstereyim. Kalıbımızı kumaşımızın üzerine şöyle oturtuyoruz. Arkasından kalemle tüm çevresini dolaşıyoruz. Daha sonrasında bir toka için iki tane böyle kumaş lazım, kalıplı kumaş. Kusura bakmayın, ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Buna iki tane kalıp çıkardığımızda şöyle bir tane yuvarlak toka çıkıyor. Kalıplarımızı yaptıktan sonra ben dikiş makinesinde diktim ama siz elde de dikebilirsiniz. Dikilmiş halini şöyle size göstereyim. Doğru yüzü iç tarafa bakacak şekilde, ters yüzü de dış tarafa bakacak şekilde dikimini yapıyoruz. Daha sonra şöyle kumaşımızı tutup çentik atıyoruz iki tane. Bu kumaşın düzgün yüzünü çevirebilmek için gerekli olan bir şey. Daha sonrasında kumaşımızı şöyle küçük küçük içinden çıkarıyoruz ki düzgün yüzü çıksın. Evet. Daha sonra kenarlarının düzgün olabilmesi için makasla da yapabilirsiniz. Bunu kalemle, herhangi bir elinizde bulunan eşyayla da yapabilirsiniz. Kumaşım saten kumaş arkadaşlar. Saten kumaşta toka daha tok ve diri duruyor. Diğer kumaşlarda bu kadar güzel durmuyor açıkçası, ben denedim. Daha sonra şekil verebilmek için de arkadaşlar şöyle kurdale yapar gibi şöyle yaptıktan sonra, gözüküyor mu bilmiyorum ama iple sabitliyoruz arkadaşlar.
Daha sıkı olursa kurdaleniz daha güzel olur. Bunu sabitledikten sonra şöyle bunu tek de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben çiftli çalıştım ama siz tek de yapabilirsiniz bunu. Eklemek için yine aynı kare olan kalıbımızdan yaptığımız kumaşımızı yine kurdale şekli vererek şöyle yavaş yavaş ister böyle yaparsınız, ister ayrı bir şekilde ikisini farklı farklı yapıp iple birleştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey.